Bir yerlerde, belki bir zamanda beni mutlu görünce mutlu olacak biri vardı. Olsa da şimdi sadece hayallerde.
Fakat bu olay sayesinde birer arkadaş, dost bulmuş olduk. Elimi samimiyetle sıktı. Haklısın. Ümit. Mehtap. Vakit epey geç olmuş, havada serinlemişti. Hafifçe titrediğini fark ettim. Anlaşılan üşümüş. Üşümemen için ceketimi vereceğim ama ıslak. Düşündüğün için sağ ol. Gizlemeye çalışıyorum ama ıslak elbiselerle ondan daha fazla üşüyorum. Titremeye başladım. Vakit çok geç oldu. Seni evine bırakayım. Senin öykünü dinlemedim. Bugünlük bu kadar yeter. Ben de başka zaman anlatırım. Sen titriyorsun. Hayır, dans ediyorum. Ne dansı? Zatürre dansı. Gidelim, hasta olacaksın. Evime bırakmana gerek yok. Bir daha görüşecek miyiz? Tabii arkadaş değil miyiz? Arkadaşız. Adreslerimizi, telefonlarımızı birbirimize verelim. İyi olur. Bende telefon yok ama seninkini alayım. Ailenle mi kalıyorsun? Evet ya sen. Tek başımayım. Oo, bu kötü haber. Evin şimdi buz gibidir. İyice hastalanırsın. Bize gelsene. Sanırım ailen uygun karşılamaz. Merak etme, ben bir şeyler söylerim. Ne gibi? Ne bileyim. Beni bir arabanın altında kalmaktan kurtarırken çamura düştü. Derim. Vay be, ben neymişim. Durağa doğru yürümeye başladık. Ailen kalabalık mı? Annem, babam, büyük babam, bir erkek kardeşim ve bir kız kardeşim. Kulağına eğildim. Erkek kardeşin iri yarı mı? Yok canım. 2 metre 90 santim filan. Şöyle bir doğruldum. Olduğumdan uzun görünmek için ayak uçlarımda yükseldim. Hani neredeyse benim kadar varmış. Tatlı bir sohbet içinde yürürken tekrar yağmur başladı. Otobüs durağına da gelmiştik. Şansımızdan çok geçmeden otobüs geldi. Şoförün şaşkın bakışları altında ıslak elbiselerimle otobüse bindim. Sessiz bir otobüs yolculuğundan sonra mahallerinde indik. Evlerine doğru yürürken hala ailesinin beni nasıl karşılayacağını düşünüp endişeleniyordum. Geldiğime çoktan pişman oldum. Mehtap benim huzursuzluğumu fark etti.
Yolda söylediğim şaka değildi. Gerçekten aileme beni arabanın altında kalmaktan kurtardığını söyleyeceğim. Seni iyi karşılarlar. Olmaz Mehtap, lütfen. Ailene yalan söylemene sebep olmak istemem. Gerçeği söyle. Hoş karşılamazlarsa giderim. Bu sırada evlerine gelmiştik. Mehtap söylediklerimde tereddüde düşmüştü. Kapıyı erkek kardeşi Cem açtı. Şaşkın bakışlarla. Hoş geldiniz, dedi. Hoş bulduk, dedim. Mehtap'ın peşi sıra içeri süzüldüm. Mehtap alelacele bizi tanıştırdı. Bu arkadaşım Ümit, bu da kardeşim Cem. Memnun oldunuz. Şimdi Cem'in odasına gidin. Üzerindeki ıslak giysileri değiştir. Üzerine kuru bir şeyler giy üstüne. Mehtap bunları söyleyip yanımızdan sıvıştı. Ben şaşkın şaşkın yol gösteren Cem'in peşine takıldım. Odasına girdik. Cem soru sormak için ortam hazırlıyordu. Nasıl oldu da böyle ıslandın? Ben yer seviyesinde yürürken gökten yer çekimine kapılmış su damlacıklarıyla karşılaştım. Ne onlar benden kaçtı, ne ben damlalardan. Hafifçe gülümsedi. Ablamla nereden tanışıyorsunuz? Gerçeği, yalnızca gerçeği mi söyleyeyim? Önce yalanı. Dur bakayım. Hah. Mehtap'a araba çarpıyordu. Ben gündelik kahramanlıklarımdan birini yapıp onu kurtardım. Bu arada çamura düştüm. Denizaltı çarpacakken kurtardım desen daha inandırıcı olurdu. Bir de gerçeğini dinleyebilir miyim? O esnada elbiselerimi değiştirmiştim. Şakalaşmalar sayesinde Cem'le yakınlaştığımızı hissediyordum. Bak Cem, işin doğrusu şöyle. Benim bir şeye canım sıkılmış, yağmurda dolaşmıştım. Sonunda eve dönmek için otobüs durağına gelmiştim. Ablan Mehtap da duraktaydı. Öylesine konuşurken söz arasında benim o ıslak elbiselerimle bekar evime gideceğimi duyunca dayanamadı. Üşüyüp hastalanacağımı söyleyip buraya davet etti. Pek hoş bir durum olmadığının farkındayım ama durum bu. Cem, inanıyorum, dedi. Sonra samimi bir şekilde elini uzattı. Bunları sormak zorunda kaldığım için kusura bakma. Ben de samimiyetle elini sıktım. Bir an durdu. Anlatmadığın bir şeyler var mı? Mesela yağmurda niye dolaştığın gibi. Bak o kısmı da Mehtap'a sor. Ama şu kadarına emin olabilirsin. Ablanla aramızda bir şey yok. Konuşarak salona vardık. Salonda 4 kişi oturuyordu. Mehtap, annesi, babası ve büyük babası olduğunu tahmin ettiğim bir ihtiyar adam. Büyük babası koltuğunda uyukluyordu. Diğerleri, hoş geldin Dediler. Hoş bulduk dedikten sonra Cem'in yanına oturdum. Babalarının karşısına oturmuştum. Babası, karnın aç mı, yemek yer misin? Dedi. Tok olduğumu söyledim. Şöyle bir koltuğuna yerleşti. Mehtap anlattı nasıl tanıştığınızı, ısrar edip sizi getirdiğini. Kendimi mahkemedeki suçlu gibi hissediyor, sessizce oturuyordum. Devam etti. Misafire hürmetimiz sonsuzdur, evinizdeymiş gibi rahat olun lütfen. Konuşmasında aslında gelişinden rahatsız olmuştum. Ama Mehtap'ın anlattıklarına inandım. Demek ister gibi bir hal vardı. Teşekkür ederim. Ayrıca ben sizin isminizi öğrendim ama tanıştırılmadık. Mehtap'ın kusuruna bakma, biz kendimiz tanışalım. Adım Ziya, bu eşim Oya, bu da babam. Memnun oldum.
O sırada bir tepsideki çaylarla bir kız içeri girdi. Herhalde Mehtap'ın küçük kardeşim dediydi. O, çaylarımız da geldi. İç de biraz, için ısınsın evladım. Çayı aldım. Teşekkür ettim. Mehtap. Bu da kız kardeşim Nur. Memnun oldum. Gülümseyerek karşılık verdi. Güzel bir kızdı. Ama bir daha bakmamaya çalıştım. Yeni bir sevdadan kurtulurken, üstelik bir daha belki de hiç göremeyeceğim bir kıza bakmamalıydım. Çaylarımızı içerken havadan sudan şeylerden konuştuk. Oya Hanım hastalanmamdan endişe ettiğinden bahsetti. Ziya Bey enflasyondan şikayetçi oldu. Aynı fikirde olduğumu belirten birkaç söz söyledim. Bu arada Mehtap'ın bir şirkette muhasebe işinde çalıştığını, Cem'in yüksekokulda okuduğunu öğrendim. Nur'dan pek söz açılmadı. O sessizce bir köşede oturdu. Çaylar içilince Ziya Bey ayağa kalktı. Ümit Bey, ben yarın işe gideceğim. Müsaadenizle. Siz de istirahat etmek istediğinizde Cem'in odasına geçebilirsiniz. Hadi, hayırlı geceler. Kısa süre sonra Cem de bana yatacağım odayı gösterdi. Bana bir yatak hazırlanmıştı. Uykum gelmemişti. Cem de uykusunun gelmediğini söyleyince yataklarımıza uzanıp sohbete daldık. Odadaki Fenerbahçe posterleri ister istemez dikkatimi çekti. Takılmak istedim. Şu Fenerbahçe büyük takım be. Beni Fenerbahçeli sandı. Sevinçle atıldı. Öyledir.
Ben devam ettim. Neredeyse Galatasaray'ın yarısı kadar büyük. Bir an boş bulundu. Tabii ya, ne, hop, dedik. Sen Fenerbahçeli değil misin? Övünmek gibi olmasın, Galatasaraylıyım. Beni tuzağa düşürdün, cezayı hak ettin. Var mısın bir Fenerbahçe Galatasaray tavla maçına? Cem tavlayı getirirken kapı çalındı. Cem açtı.
Bir yerlerde, belki bir zamanda beni mutlu görünce mutlu olacak biri vardı, olsa da şimdi sadece hayallerde.